Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye için 100 milyar dolarlık altın rezervi dengeleri tam anlamıyla değiştirecek. Çanakkale bölgesinde tahminlere göre 80 ila 100 milyar dolarlık değere sahip altın madeni bulunuyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Çanakkale Lapseki'deki üretim yapan TÜMAD Madencilik firmasına ait madeni ziyaret etti. Varank'a Çanakkale Valisi İlhami Aktaş, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu Başkanı Yunus Kılıç ve AK Parti Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu eşlik etti. Ziyarette Nurol Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oğuz Çarmıklı, Yönetim Kurulu Üyesi Gürhan Çarmıklı ve TÜMAD Madencilik Anonim Şirketi Genel Müdürü Hasan Yücel hazır bulundu. İşletme hakkında yetkililerden bilgi alan Varank, altın odasına geçti. Burada altının kıvamını yüksek ısıya dayanıklı elbise ve eldivenleri takarak kontrol eden Varank, potayı devirerek altın ve gümüş madenini döküm kalıbına aktardı. Varank, daha sonra yaptığı değerlendirmede şunları ifade etti. Burası Türkiye'de altın, gümüş üretimi yapan önemli madenlerden bir tanesi. TÜMAD Madencilik, Lapseki'deki Türkiye'deki altın üretiminin %8'ini gerçekleştiriyor. Bu sene hedef 3,5 ton altın, 2,5 ton gümüş üretmek. 2000'de Türkiye'de cevherler olmasına rağmen hiç altın üretimi yoktu. Türkiye'nin bütün altını yurt dışından ithal ediliyordu. 2000 yılından sonra madenlerimizin millileştirilmesi politikası çerçevesinde yıllık 42 ton altın üretimi gerçekleştiriyoruz. Altın madenciliğinin stratejik bir alan olduğuna dikkati çeken Varank, şu anda Çanakkale bölgesinde tahminlere göre 80 ila 100 milyar dolarlık değere sahip altın madeni yatıyor. Burada maden işletmeciliği yapan firma sayımız çok az. TÜMAD Madencilik, dünya standartlarında üretim yapması, çevre ve üretim süreçlerinde aldığı tedbirlerle örnek işletmelerden bir tanesi. Dünyada bu tip üretim yapan 800 altın madeni var. Bunlardan bir tanesi Lapseki'deki. Kanada'da madencilik yapan bir firma hangi standartlarda üretim yapıyorsa, ondan belki daha iyi bir şekilde üretim yapan bir tesisimiz bilgisini verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.